Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bitmesi gereken birkaç tane daha, birkaç parça işlerim var. O yüzden video da atamıyorum. Programlanmış videolarım var. O programların zamanı geldiğinde, videolarım yayınlandığında ne olur yorumlara dönemezsem kusuruma bakmayın. Fırsat bulduğumda hep yorumlara dönmeye çalışacağım ama eğer dönemediğim zaman kusuruma bakmayın arkadaşlar. Bunların teslim edilmesi gerekiyor ve zamanı yaklaşıyor. Ayıp olmasın insanlara. İnsan insana her zaman lazımdır. Biraz bana da zaman tanıyın. Gerekirse videolarıma yorum yazmayın. Dönemediklerim olur. Yani bunu izleyenler yani dediklerimi birbirinize söylerseniz bile iyi olur. Ama videolarım var programlanmış. Bilmiyorum, durdurabildiğimi durduracağım. Durduramadığımı da sanırım yayınlayacağım. Yayınlanacak zaten yani. Tarih olarak ayarlanmış videolar var. Neyse. Yani kimse kusuruma bakmasın yani geri dönmedi, dönmedi, dönemedi diye ben önceden söyleyeyim. Ondan sonra da benim canım sıkılmasın. Sizlerin de canı sıkılmasın. Öpüyorum sizleri. Allah'a emanetsiniz.